Bombalandıkları için gelmiyorlar.
Biraz.
Gelmeleri için bombalanıyorlar. Sebep ne? Sebep şu. Suriye'nin kuzeyine bir P K K'istan yerleştirilmeye çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Değil mi? Evet. Hepimiz bunda hemfikiriz.
Evet.
Evet. Buradaki nüfus boşaltılıyor Türkiye'ye. Bu nüfus Türkiye'nin Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana, Mersin hattında nüfus dengesini bozuyor. Hatay'da Suriyeli nüfusu Türk nüfusunu yakalayacak. Sonra bu bölgede emperyalizm bir iç karışıklık çıkartacak ve sıra Türkiye'den bir Kürdistan koparmaya gelecek. Bunu durdurmanın yolu diyoruz ben, Suriyelilerin ana vatanlarına Türkiye'nin dostları olarak dönmelerini sağlamamızdır. Türk milleti artık yoruldu. bin dokuz yüz ellide bir slogan vardı biliyorsunuz. Yeter artık demişti Demokrat. Evet. Evet, yeter artık. Evet. Ben de diyorum ki Suriye'de iç savaş bitti. Ben demiyorum bunu artık Avrupalı ülkeler de Suriye'den kabul etmiyorlar mülteci. Onlar mülteci diyorlar. Biz sığınmacı diyoruz. Ve Suriye'nin büyük bölümlerinde barış tesis oldu, ekonomi canlanıyor. Bu insanları artık kendi ülkelerine Türkiye'nin dostları olarak